Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeniden e, takım yapma, kıyıdan avlandığımız takımları yapma videosuyla karşınızdayım. E, bugün birbirine paralel iki kösteğin T-knot yöntemiyle bağlanmasını sizlere anlatmaya çalışacağım. E, gerçekten avcı bir takım. İstediğiniz kadar kösteği birbirine paralel bir şekilde bağlayıp dört altı köstek çalışabilirsiniz. Ben her zamanki gibi sıfır elli misine ile daha görsel açıdan daha görünür olması için sıfır elli misineyi kullanacağım. Diğer videolarda olduğu gibi e, klip sıfır döndüğüyle takıma bağlayarak başlıyorum. İki parmağımın arasında bir halka oluşturdum ve kendi etrafında dört beş tur çeviriyorum. Ve buradaki halkanın içerisinden geçirip ıslatıyorum. Ve yavaşça çekip düğümü oturtuyorum. Daha sonra buradaki fazlalığı makas, yan keski fark etmez, tam dipten olmamak kaydıyla kesiyorum. Ve klipsim hazır. Daha sonra yaklaşık otuz kırk santim üstten misinemi şu şekilde tutup bir halk, altta halka oluşturacak şekilde katlayıp orta parmaklarımla tutuyorum. Daha sonra kendi bir tanesini tutup diğerinin etrafında altı, yedi, sekiz tur çeviriyorum. Ve herkesin bildiği kulak çöpünün kenarlarından kesip bunun ortasından dikkatlice sabitliyorum. Bunu yaparken yine buradaki kıvırdığımız misineyi ıslatıyoruz. Yanmaması adına ve sıkmaya devam ediyoruz. Küçük halkalar oluştuğunda biraz düzeltip yeniden çekmeye devam ediyoruz. Ve kulak çöpünün hortumu bu iki düğümün arasında kaldı.
Şimdi elli santimlik, hemen hemen kırk elli santimlik bir misina kesip takımımdan, misina makaramdan bu hortumun içerisinden geçiriyorum. Eşit bir şekilde iki tarafta olacak şekilde geçirirsek, daha sonra artık bu mavi hortumla, kulak çöpünün hortumuyla, plastiğiyle işimiz kalmadığı için bunu buradan çekip alıyorum. Ve bu geçirdiğimiz misine de az önce yaptığımız yöntemi yapıyoruz. İki parmağımızın arasına aldık. Yuvarlak bir halka oluşturdum. Ve birini tutup diğerinin etrafında altı yedi tur çeviriyorum. Ve daha sonra ilk yaptığımız düğümleri buradan geçirip birleştirmeye başlıyoruz. Tekrar düğümü sıkacağımız için ıslatıyorum ve çekmeye devam ediyorum. Diğer kösteklerimden tuttum, çektim ve şu şekilde artı şeklinde bir düğüm oluştu. Şöyle göstereyim. Burada kurşunumuzu takacağımız klip sıfır döndümüz. Burada takımımız devam ediyor. Ve mavi kulak çöpünün plastiği ile yardımıyla geçirdiğimiz misineyi aradan geçir, geçirip buraya da bir T-knot yaptık. Düğüm şu şekilde gözüküyor. Daha sonra burada ben Hayabusa'nın F K S bir sıfır numarasını kullanacağım. Kancalarımızı bağlıyoruz.
Misinayı kancanın palasına oturttum. Ve bir tur çevirdikten sonra palanın etrafında iki parmağımın arasında bir halka oluştu. Misinayı, fazlalık misinayı pala ve misine, misinanın etrafında dört tur çeviriyorum. Misinam sıfır elli olduğu için dört tur çevireceğim. Siz misinanız kalınlığı küçükse bunu altı, yedi, sekiz tur çevirebilirsiniz. dört tur çevirdim. Çevirdiğim yerden tutup halkayı serbest bıraktım. Ve fazlalığı bu halkanın içer-, içerisinden geçirip yeniden hepsini beraber halkayla beraber tutup diğer elimi bırakıyorum. Ve yavaş yavaş çekiyorum. Tamamen sıkıştırmadan önce yeniden ıslatıyorum. Ve sıkıştırıyorum. Fazlalığını da tam dipten olmamak kaydıyla alıyorum. Ve birinci kösteğimiz hazır. Hemen karşısındaki kösteğe kancasını bağlıyoruz. Yine aynı halkayı oluşturdum. Pala ve misinin etrafında dört tur çevirip halkanın içerisinden geçirdim. Islattım. Ve buradaki fazlalığı yine makas ya da yan keski yardımıyla tam dipten olmamak şartıyla kesiyorum. Bundan sonrasında eğer üstte köstek yapmak isterseniz aynı yöntemle buradaki mavi plastiği kullanarak ve kulak çöpünün plastiğini kullanarak bu kösteklerin otuz kırk santim üstüne yine aynısını yapabilirsiniz. Kurşunu taktıktan sonra da Güvenli atışınızı yapabilirsiniz. Sağlam bir düğüm. Her merada iş yapan bir takım. Şansınızı artırabilecek bir takım. Bunu ben sadece ikisini gösterdim. Yukarıya aynı yöntemle istediğiniz kadar köstek atabilirsiniz. dört yem, beş yem, birbirinden farklı yemleri bu kösteklerde kullanabilirsiniz. Daha kurşuna yakın, yere yakın olmasını isterseniz kurşunun hemen üstüne yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Ama bunu, bunları hem denizde hem de tatlı suda kullanabileceğiniz bir takım olur bu. Bu takımı bitirdikten sonra tabii en sona makinamızdan gelen ipi bağlamak için bir tane de klip sıfır döndü bağlayacağım. beş numara. dört olur, beş olur, altı olur. Yine bunu da aynı yöntemle dört tur kendi etrafında çevirdim ve halkanın içerisinden fazlalığı geçirip biraz çekip ıslattım. Ve takımım bitmiş oluyor. Kısaca özetlersek klip sıfır döndüğümüzü bağladık. Kurşunumuz en altta. Kulak çöpünün plastiğiyle ondan faydalanarak T-knotumuzu hazırladık. Daha sonra ondan faydalanarak elli santimlik misineyi içinden geçirdik. Ve tekrar T-knotla şu şekilde artı şeklini oluşturduk. Böylece iki köstek karşılıklı oldu. Yere daha yakın, kurşunun biraz üstünde ve bunun üstüne de istediğiniz gibi aynı yöntemle devam edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Destek olma amaçlı. Hepinize şimdiden teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar. Bol trofeli avlarınız olsun.